Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün ets2 oynuyoruz. Sizin çok sevdiğiniz Peru Map'teyiz ve aynı zamanda Volvo VH'tayız. Her ikisi de 1.38'de çalışıyor. Yani şu an gördüğünüz gibi videoyu çekiyorum. Şöyle aracın içine geçelim mi? Aracı çalıştırdığımızda direksiyon animasyonu var. Camlar çalışıyor gördüğünüz gibi. Açıp kapatabiliyoruz. Yani herhangi bir donma, kasma ya da bir hata, herhangi bir şey yok. Bir tek Cecil Pack'te sorun oluyor. O da bazıları çalışmıyor. Şuraya şapka koyabildim ancak. Diğerlerini koyamadım maalesef. Tuşlar falan gördüğünüz gibi hepsi çalışıyor. Kornalarımıza bakalım. Evet, hepsi çalışıyor. Güzel bir araç. Daha önce bunun videosunu çekmiştik ama 1.37 idi. Bu sefer 1.38'de de kontrol ettim. Çalışıyor. Aracın ve Peru Map'in de indirimi linkini koyacağım. Her ikisini de açıklama linkinden indirip oynayabilirsiniz. Şimdi bakalım biz iş almıştık. İş almıştık ama hangi? Ero'dan almışız. Oraya bir gidelim. İşimizi alalım. 1.38'de de yine bu direksiyon yavaş dönme olayını çözememişler. Bakalım, işi buradan mı alıyoruz? Doğru yerdeyiz. Tamam. Ama bunun açıklamasını daha önce yapmıştım. Biliyorsunuz çok zorlu bir harita olduğu için aldık. Zorlu bir harita olduğu için çok hızlı gidemiyorsunuz. Doğal olarak da yavaş hareket etmeniz gerekiyor. Çok uçamıyorsunuz böyle diğer haritalarda olduğu gibi. Direksiyonda ona nazaran yavaş döndürme yapmışlar ama yani biraz daha hızlı dönse daha iyi olur bizim için tabi. Ama Peru Map'in meşhur ölüm yollarını biliyorsunuz zaten. Oturtamayacağız yine bunu. Direksiyon yavaş döndüğü için şöyle yapalım. Ayda yine alamadık.
Evet. Sağlık bu sefer. Evet. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Yolumuza çıkalım. Küçük aynayı da açalım. O da çalışıyor. Ve şunu yapmışlar. Dur, şuradan çıkalım da. Şunu göstereceğim size. Sağdan mı gideceğiz? Aynen. Şu alt üstte kilometrenin altında kaç kilometre yolunuz kaç saat olduğunu değerini değiştirmişler. Alttaydı biliyorsunuz. Üste çıkarmışlar. Daha güzel olmuş. 39 saat 35 dakika diyor varışa. Ama birebir ölçeklemeli olmadığı için 39 saat sürmüyor tabi. Ama tabi biz gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Gidebildiğimiz yerde müsait bir yerde bırakırız. Her zamanki gibi diğer oyunlarda olduğu gibi burada da kırmızıya yakalandık diyordum ama yakalanmamışız. Ya 1.38'de olduğu için bazı şeyler çalışmıyor biliyorsunuz. Ama haritada herhangi bir sıkıntı yok. Araçta da bir sıkıntı yok. Kaç tane araç denedim. Oyuna girer girmez atıyor. Zaten direkt modda gösteriyor uyumsuz olduğunu. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Tek sisi Make modu çalışmıyor. Ya o da çok önemli değil. Yani olsaydı daha güzel olur tabii ama. Of, sis var havada. Evet, dağların sisleri buralara kadar inmiş. Ve her zamanki gibi makarna yollarımıza girdik. Zaten navigasyondan da gördüğünüz gibi. Dediğim gibi bu yollarda çok hızlı gidemediğimiz için direksiyonda ona nazaran yavaş dönüyor. Yani bundan ötürüymüş hepsi. Diğer haritalara da baktım. 1.38'de çalışan bazı haritalar var. Ama siz Peru Map'i çok sevdiğiniz için 1.38'de de Peru Map'te başlayalım dedim. Bir öncekinde de araç videosu çekmiştik biliyorsunuz. O da 1.38'de çalışıyor. Artık 1.38'de olduğumuz için ona göre modlar ayarlamaya çalışacağız.
Bu araçta rötarder vardı. Hala çalışıyor mu bilmiyorum, hiç denemedim. Bir bakalım çalışıyor mu? Çalışıyor. Sesi de var. Herhangi bir sıkıntı yok. Sollaya çıkalım mı? Kararsız kaldım. Çıkmayalım. Viraja geldik. Zaten bundan sonra da sollama yapamayız herhalde. Yani S yollara geldik şimdi. Yılan yollara. Tepeden bir yerden bir ekran görüntüsü alırız. Onunla kapağı yapıştırırız. Oh, dumanların içinden giriyoruz. Tabii hemen kayboluyor ama görüntü olarak güzel oluyor ya. Ops. Ops. Sürttürdük mü? Evet, sürttürdük herhalde birazcık. Ama hasar almadı. Dikkatli gitmemiz <laughs> gerekiyor. Arkamızda bir sürü taksiyi de kuyruğa yapıştırdık tabii. Şurada şöyle duralım. Bir ekran görüntüsü alalım şöyle. Evet, şöyle güzel. Aynamalarımızı bir kapatalım. Navigasyonu da kapatalım. Evet, şöyle güzel. Tamam ya, basma kornaya. Tamamdır. Hadi devam edelim şimdi. Hop, yağmur da başladı. Hafiften sileceklerimizi açalım. Hem dumanlı hem yağmurlu.
Ve ne kadar geldik? Gördüğünüz gibi 36 saate falan düştü. Birebir değil. O yüzden hızlı geçiyor. Ama yollarda zaten çok da hızlı gidemiyorsunuz. Her an viraj, her an bir uçurum. Zaten 50 kilometre hız vermiş limit olarak. Yani onun üstüne de çok çıkamıyorsunuz. Hatta biz kendimizi bir 50'ye sabitleyelim. Düz yol bulduk mu basarız. Kendisi otomatik olarak retardarla yavaşlar zaten. Virajlarda en azından biraz daha rahat döneriz. Ops, ops, ops. Biz sabitlemeyelim bunu. Uçuyorduk az daha. <laughs> Yani direksiyonda çok hızlı dönmediği için ufak bir korku yaşadık orada. Hafiften farları da açalım biz ya. Yağmur yağıyor zaten. Ve biz 13'te çıktık yola. Saat 15 olmuş. Yani 2 saat geçmiş yolda. Hatta yukarıda gösteriyor. Cumartesi günü saat gece 3'te varmamız gerekiyormuş. Hop, döndük. Hatta şöyle bakalım mı? Kaçta varmamız gerekiyor? Cumartesi günü ops, yavaş. Hacı yavaş. Tır geliyor. Cumartesi günü saat 1 ile 2 arası varmamız gerekiyormuş. Cumartesi 3. Yani aynen. Biz bu hızla gidersek erken varmış oluyoruz. Gece varmış oluyoruz. Hatta 12 saat yani şoförü dinlendirebilirsiniz bir yeri çekip. Tabii ben uyku modunu kapattım. Uyku modunu aktif eden arkadaşlar için geçerli.
Böyle düz yol bulduk. Biraz basalım. İleride zaten viraj var. Şöyle tardarımızı bir çekelim şöyle. Güzel sesini duyalım. Yani çok duyulmuyor ama bu virajlarda direksiyonda biraz sorun yaşıyoruz ya. Güneş açmaya başladı. Yağmur kesiliyor herhalde yavaş yavaş. Aynen yağmur kesildi. Şöyle silecekleri kapatalım. Farları da kapatalım. Şu önümüzdeki şehirde bitirebiliriz. Aynen. Şuraya kadar geliriz. Şu garajı çekeriz. İşaretlenmiyor. <laughs> Heh, işaretledim. Oraya kadar gelelim. Yoksa gideceğimiz yeri yani şöyle, yani şu kadar yolu bitirme imkanımız yani biter tabi de videoda bitiremeyiz maalesef. Bayağı uzun olur. Yavaş yavaş abonelik sayımız da artmaya başladı. Yani izleyen, abone olan arkadaşlara da buradan teşekkür ederim. Ama dediğim gibi biraz daha büyümemiz gerekiyor. En azından şimdilik 1000 olmamız gerekiyor ki kanalı biraz daha büyütelim. Bu haritada da daha önce Peru Map'i zaten oynayanlar bilir. Bozuk yollar olsun, virajlar olsun, toprak yol, asfalt, karlı yol hepsi var. Bütün yolları keşif yapabilirsiniz. Yani haritada ne istiyorsanız var. Çok bastık frene.
Zevkli bir harita ya. Yani sürekli oynamasanız da arada böyle canınız sıkıldığında oynayabileceğiniz bir harita. 1.38'de çalışması da tabii bizim için güzel bir şey. Abi gazı bıraktım, ona rağmen zor dönüyoruz. Bu ileride bayağı bir virajlı yolumuz var yine. Biz şehre kadar gidelim dedik ama gidebilecek miyiz bilmiyorum. Emin değilim yani şu an. Yani çok yok aslında ya. Gideriz herhalde. Gideriz gideriz. Yani bir an oradan bakınca gözüm korktu ama gideriz, sıkıntı yok. Mal dağlar arasında sefer yapıyoruz. Ben videoda olmasam bunun yanında bir de radyo açarım. Hop. Eyvah, birazcık sürttürdük. Genişten alacaktım da karşıdan araç gelince kendimizi sağa atalım dedik. Biraz da hızlı girdik oraya. Ne diyorduk? Bunun yanında bir de ben ne bileyim şarkı açarım, radyo açarım. Yanıma da çayımı kahvemi alırım. Ya böyle AS AS. Yani güzel gider. Direksiyon seti olan arkadaşlar için ayrı bir zevkli tabii. Virajlar falan, zorlu yollar.
Maalesef bizim şu an için bir direksiyon setimiz yok. İnşallah ileride sayenizde olur. Abi direksiyon seti deyip geçmeyin. Yani 3000 4000'e direksiyonlar var. Ama bende bir tane direksiyon var, aldık. Onun zamanında. Yani masaya oturmuyor, yapışmıyor. İlk başlarda titreme vardı. Sonra titreme zamanla kayboldu. Ve tam ayarlayamadım, yani ayarlarını yapamadım. Ön dedim böyle olmayacak. Öyle kenarda duruyor. Ama yollar efsane ya. Dağa tırmanacağız yine. Evet, yukarı gördüğünüz gibi o yollar hep dağa tırmanacağız. Sonunda muhtemelen aşağı ineceğiz şehre doğru. Bu hava sesleri de çok yani hoş geliyor kulağa ya. Yani neye göre hava salıyor, neye göre alıyor bilmiyorum ama ya arada güzel oluyor. Hele o eskiden 403'ler vardı. Tıs tıs ventiller beraber gidiyordu. Ya bu arada arkadaki taksiler bize küfür ediyor. <laughs> Seni süreceğim tırım falan. Abi ne yapayım, direksiyon yavaş dönüyor. Yani sizin yerinizde olsam ben şahsen sollarım. Yani şurada sollanır yani. Abi sürekli viraj geliyor mu? Abi ne kadar genişten de alsan direksiyon tam olarak dönmüyor. Zaten yolumuzun bitmesine de çok bir şey kalmadı. Bir iki tane daha viraj var.
Bazı yerleri böyle geniş yapmışlar. Güzel. Bazı yerleri de çok keskin yapmışlar. Mesela şunun gibi. Ya öyle pat diye dönemiyorsun. Hatta bunun daha beterleri de var. Böyle dar kayalık olanlar yerler var. Dorseyi bazen kayaya falan sürtebiliyor. Böyle zorlu yollar da var. Hop yavaş. Bu Volvo'da ekranda kaç kilometreyle gittiğimizi gösteren o varmış. Mercedes'te de vardı. Şu haritayı kapatalım. Yani çok gözümüzü yormasın. Zaten iki tane navigasyon var. Taksi. Abi ben sola geçtim de sağdan sollamaya kalkışma beni. Abi sol diyeceksen şimdi solla. Abi şu yollara baksanıza aşağıya falan. Yani şöyle göstereyim. O yolların hepsine gittik. Yani bildiğin dağa tırmanıyoruz. Sakin.
Akşam oldu galiba ya. Saat kaç? Ha, şurada ekranda gösteriyormuş. 19.47. Farları hafiften açalım. Bildiğin akşam olmuş çünkü. Ya saati ilerletmek de istemiyorum. Zaten birazdan varmış olacağız. Saati ilerletirsek abi taksi geçtin önüme git. Allah Allah. Saati ilerletirsek bu sefer varacağımız yere geç kalmış oluyor. Bu da tabii para kazanma olasılığın düşük oluyor. Ceza veriyor geç kaldım diye. Zaten Peru Map'te biliyorsunuz sürekli kaza yapa yapa para biriktirme şansımız yani neredeyse yok gibi. Virajlar bitti galiba, artık basabiliriz. Şu taksi de önümüze geçti abi. Gitmiyor. Neyse sıkıntı yok. Biz seni sollarız. Çok bastık, biraz yavaşlayalım. Yoksa deviririz aracı. Şehre geldik zaten. Varacağımız yer değil de şurada bir mola verip videoyu bitirebiliriz. Nerede? Şu garajı çekelim. Garaj da çimenler içinde galiba. Aynen. <laughs> Biraz bakımsız kalmış. Evet.
Şöyle duralım. Farlarımızı kapatalım. Evet, gördüğünüz gibi animasyon direksiyon kalktı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu şekildeydi. Aracın linkini de haritanın linkini de açıklama bölümüne bırakacağım. Kullanmak isteyen arkadaşlar varsa oradan indirip kullanabilirler. Ben siz beğen butonuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.